Ensar Alüminyum Yenişehir Mahallesi Otogar Karşısı İzmit. Telefon 0262 325 40 80.
7 Haziran 2015 genel seçimlerinden önce Kocaeli vatandaşlarına genel seçimleri, çözüm sürecini ve çözüm sürecinin seçimlere etkisini soracağız. 7 Haziran seçimlerinin yaklaşmasıyla beraber çözüm süreci tekrar gündeme geldi. Siz çözüm süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Seçim süreci iyi bir şeydir. Annelerin gözyaşı kurur. Askerlerimiz olmaz. Sivil insanlarımız olmaz. İyi bir şeydir tabii. Ama buna çivi koyanlar var.
Peki sizce çözüm süreci 7 Haziran seçimlerini etkiler mi çözüm sürecindeki yeni gelişmeler?
Ya ne bileyim, şeylere göre değişir. Şimdi bu parti muhalefet engelliyor zaten. Televizyonları izliyorsunuz. Bu yandan da Fethullah Gülen arada çivi koyuyor. Memleketin kalkınmasına engel oluyorlar. Köprü yapamazsın, havaalanı yapamazsın, ağaç kesemezsin. Ormanlar yanarken o ağaçları kesemezsin diyen gençler de yangın olduğu zaman da oraya koşmuyorlar ama. Ağaçlar yanıyor diye.
Peki çözüm süreciyle ilgili mesela muhalefet engellediniz de HDP ve muhalefet partisi ama hükümetle beraber çözüm sürecini yönetiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Hepsi engelliyor, hepsi. Bu ay bu yandan Bahçeli'ye baktığın zaman inanmıyorum diyor. Bahçeli de çivi koymaya uğraşıyor. Barış olmasın, ben puan alayım, ben seçime geleyim, ben iktidar olayım diye. Böyle bir sorun da var. Öteki Selahattin Demirtaş'a zaten o da çivi koyuyor.
Peki bu çözüm süreci 7 Haziran seçimlerini etkiler mi?
Hiçbir şey etkilemez. Daha puan alıyor Tayyip Erdoğan.
Vatandaşın isteklerini karşılayacağını düşünmüyorum yeni paketin.
Peki sizin süreçten beklentiniz nedir? Yani biliyorsunuz çözüm süreci HDP ve hükümetin beraber oluşturmaya çalıştığı bir süreç. Uzun zamandır gündemde.
Biliyorum da hani dış güçlerin ülkemizi bölmeye çalıştığı apaçık ortadayken hani <laughs> çözüm sürecinde ne amaçlandığı, vatandaş bundan çok da bilgili değil bence. Yani hiçbirimiz yeteri kadar bilgi sahibi değiliz. Ne olup bittiğini bilmiyoruz. Bundan ne çıkacak onu da bilmiyoruz. Karşımıza ne çıkacağından ben korkuyorum. Vatan için, gelecek nesiller için korkuyorum.
Önümüzde 7 Haziran seçimleri var. Bu çözüm sürecinin seçimleri etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum. Gene aynı sonuçları alacağız. Hiçbir şey değişmeyecek.
Peki çözüm süreciyle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Düşüncem iyi bir barış, Türkiye'de güzel bir yaşam.
Peki sürecin doğru işlediğini düşünüyor musunuz?
Şu an düşünüyorum.
Peki çözüm süreci 7 Haziran seçimlerini etkiler mi?
Etkiler diye düşünüyorum.
Nasıl etkiler? Yani hükümet için ya da diğer iyi mi olur, kötü mü olur?
Hem hükümet için hem de bdp için. Çözüm süreci güzel giderse bu ikisi de oylarını artıracaklar.
Peki çözüm sürecinin ülkemizdeki Kürt sorununu çözeceğine ve PKK ile silahsızlandıracağına inanıyor musunuz?
İnanıyorum ve eğer olursa bundan da çok memnun oluruz.
Çözüm süreciyle ilgili maalesef hiç iyi şeyler düşünmüyorum. Niye derseniz ya devletimiz olarak yani gerçekten çok prim verdik öbür tarafa, diğer tarafa. Yani onlar da aldıkları primi yeterince değerlendiriyorlar.
Peki çözüm sürecinin barış getireceğine inanıyor musunuz?
Ya tabii bir anlamda getiriyor. Zaten getirir de şu anda mesela yani en azından eskisi gibi mesela ayda nereden baksan 3-5 şehidimiz oluyordu. Şu an o kadar şehidimiz yok. Kazalar dolayısıyla oluyor. Ya o bunu etkiledi. Ondan sonra barış olarak mesela şimdi, eskiden mesela şu anda bir silah bırakma çağrısı oldu. Ondan sonra yani iyi gelişmeler oldu yani. Bak silah bırakma çağrısı bile yani bu bile bir barışın bir şey habercisi bence.
Sizin süreçten beklentileriniz nelerdir?
Beklentim. Çözüm sürecinden beklentim ya o tarafa fazla prim verilmemesi. Yani dengenin sağlanması iki tarafında yani. Onlar çünkü primi aldıkça ya onlar diye konuşuyorum. Sonuçta onlar da bizim vatandaşımız. Onlar da bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ama sonuçta ayrımcılık yapanları var azınlıkta olarak. Yani işte barışın, benim beklentim barışın gelmesi. Barış olması, ölüm olmaması, insanların birbirini öldürmemesi, insanların birbirini sevmesi, sayması.
Son olarak çözüm sürecinin 7 Haziran seçimlerini etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki etkileyecek.
Nasıl etkiler?
Yani hükümet karşıtı taraf yani işte muhalefet diyeyim ben ona. Bunu genelde zaten koz olarak kullanıyor kendine. Bu hükümet koz olarak kullanıyorlar.
Mustafa Bey, çözüm süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çözüm süreci inşallah iyi gider.
Sizce şu anda süreç nasıl ilerliyor?
Süreç iyi. Hem hızlı hem yavaş. İki tarafta belirsiz yani daha şu anda.
Sizin süreçten beklentileriniz nelerdir?
Vallahi benim hiçbir beklentim alınmaz ki. Barış olsun yeter. Yani silahlar bırakılsın o işte, başka bir şey yok.
Peki önümüzde biliyorsunuz 7 Haziran seçimleri var. Çözüm sürecinin seçimleri etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Vallahi çözüm sürecinden seçimlerle o ayrı bir konu, o bir ayrı konu. O etkileme şeyi olmaz yani.
Çözüm süreciyle hükümeti destekliyorum.
Yani bu zaman 30 senedir akan gözyaşları 2 senedir durdu. Ha nedir? Tabii ki burada bir sancılı çözüm sürecinde barışın sağlanmasında çözüm süreci çok güzel ilerliyor. Ama nedir? Burada tabii ki yabancı devletlerin de çok büyük şeysi var. Yani bu
Mesela ne gibi etkisi olduğunu düşünüyorsunuz yabancı devletlerin?
yani o yani işte görüyorsunuz işte yani PKK bitiyor, IŞİD başlıyor. Yani bu kimin? İngiltere'nin, Amerika'nın, İsrail'in düzenlemiş olduğu bir şey.
Peki sizin çözüm sürecinden beklentileriniz nelerdir?
Vallahi şimdi çözüm sürecinde zaten beklenti kendiliğinden geliyor. Yani terör olayı doğuda kalktığı zaman göç olayı da kalkıyor.
Şimdi önümüzde 7 Haziran seçimleri var. Evet. Bu çözüm sürecinin seçimleri etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki. Yani şimdi bakın, şimdi şöyle bir şey var. Hangi bir zenginin çocuğu gidip de doğuda askerlik yapıyor? Ben mesela doğuda yaptım. Ha nedir? Bu vatan hepimizin. Burada herkes yani taşın altına elini koyduğu zaman ne olur? O taş hafifler.
Ya çözüm süreci ülkenin huzur ve refahı için, ekonomik olarak atılım yapabilmesi için hallolması gereken bir süreç bu. Yani çözülmesi gerekiyor. Bu savaş sonsuza kadar savaş sürmüyor. Hiçbir yerde de sonsuza kadar savaş sürmüyor.
Zeki Bey, çözüm süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla çözüm süreciyle ilgili iyi düşünüyorum. İyi olur diye düşünüyorum. Benim görüşüm bu. Çözüm süreci gerektiği yere var.
Sürecin doğru işlediğini düşünüyor musunuz?
Bana göre ben inanıyorum. Başkası inanmayabilir. Herkesin fikri değişir. Çözüm sürecinin olması, olumlu bitmesini istiyorum yani.
Sizin süreçten beklentileriniz nelerdir?
Valla süreçten beklentim derken benim istediğim Türkiye'de her şey güzel olsun. Herkes kafasına göre yaşasın. Olay bu.
Peki 7 Haziran seçimleri, çözüm süreci 7 Haziran seçimlerini etkiler mi?
Seçimleri etkiler mi? Tabii etkileyebilir de. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben siyasette fazla siyaset işinden anlamam işin açıkçası. Ben bir tek motor hobim var gördüğünüz gibi. O hobiyle takılıyorum. Ama seçimle ilgim yok ama istiyorum ki Türkiye daha da, ben şu anki halinden memnunum Türkiye'nin işin açıkçası. Ama daha da güzel olmasını isterim. Çözüm süreci de daha da güzel yerlere getireceğini, olumlu olursa daha da güzel yerlere getireceğine ben inanıyorum. Ben memnunum yani.